Selam arkadaşlarım. Bugün sizler için kolay humus tarifi paylaştım. Ee, bu tarif çok basit çünkü bütün malzemeleri ekliyorsunuz robotunuza ve çırpıyorsunuz. İşte bu kadar. Ee, ben Thermomix T M altı ile yaptım bu tarifi. Kısaca malzemeleri gördünüz. Gayet basit malzemeler, standart malzemeler. Ee, nohutumuz var. Ben konserve nohut kullandım. dört diş sarımsak kullandım. Kimyon, tuz, toz şeker az bir miktar, tahin, e, su bardağı ölçüm iki yüz milim. Standart boy. E, nohutumu eklediğim su bardağı da gördünüz kısaca. O da dört yüz milimlik su bardağıydı. Ve bir çay bardağından böyle yarım parmak, e, az, e, zeytinyağı kullandım. E, hakiki zeytinyağı tabii ki. Ve iki adet, e, ikiye bölünmüş limonum var. Yani toplamda dört adet limonumu bu şekilde sıktım. Bu arada limon kabuklarımı da çöpe atmıyorum. Bulaşık makinesine koyuyorum ve mis gibi limon kokusu yayılıyor bulaşık makinesine. Aynı zamanda bulaşıklarınızı da parlatıyor. Küçük bir püf noktası olsun sizlere. Şimdi Thermomix'imi iki dakikaya ayarladım. Devir yedide, e, mikserleyeceğim harcımı. Arada bir durdu, e, orada durdurdum zamanın yarısında ve bir tekrar karıştırıp tekrar çalıştırdım. Yani öyle şeyler olabiliyor. O zaman makinenizi durdurup bir, e, spatula ile güzelce karıştırın. Tekrar çırptırmaya, çırpmaya devam edin. E, böyle köpüksü bir kıvamı var. Pütürlü değildi aslında. Ama pütürlü görünüyor diye bir süzgeçten <laughs> geçirmek istedim. Çok da başarılı olamadım açıkçası. Hepsini de süzgeçten getirdim dersem yalan söylemiş olurum. <laughs> İnanılmaz bileğim ağrıdı ve ko-, tarifin adı da kolay humus olduğu için bu işlemden vazgeçtim ve, e, humusumun kıvamından da gayet memnunum. Dediğim gibi böyle mus gibi, e, köpüksü bir kıvamı var. Topak değil hiçbir şekilde. Şimdi, e, sumaklı soğanımı da hazırladım kısaca. Soğanımın üzerine biraz böyle bir tatlı kaşığı kadar sumak ekledim. Bir çimdik de tuzla güzelce ovaladım ve bunu birazdan humusumuzun ortasına, e, koyacağız ve bandıra bandıra yiyeceğiz inşallah. Peki siz humusu sever misiniz? Ben çok fazla fanı değilim diyebilirim. Yani bir türlü, e, sevemedim ama bu tarif çok güzel oldu. Yani kendim yaptım diye demiyorum.
Ekşi, ekşisi, tadı tuzu çok yerinde bence. Ee, dediğim gibi görünüşüne aldanmayın. Gerçekten köpük köpük oldu. Yani pürüzsüz olmasını, hani pürüzsüz bir görüntü olsun isterdim. Ama e, dediğim gibi pütürlük yok hiçbir şekilde, ağızda eriyor. Dediğim gibi mikserde çok fazla çırptığım için sanırım e, hava e, çırpmış olduk içerisine. Ama bu beni hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Evet, şimdi servis kaseme humusumu aldım ve bombe ortasına bir çukur açtım. Kenarları da böyle e, bombeli duruyor. Ortasına da sumaklı soğan ve bir tık da domates e, yakıştırdım üzerine. Domatesleri küçük küçük doğradım, üzerine koydum. E, biraz limon suyu gezdirdim ve son dokunuş e, zeytinyağı. Bu sırada isterseniz e, kimyon da serpebilirsiniz ama kimyon baharatı pek benlik değil. Evet, humusa çok yakışıyor ama ben kimyon serpmedim üzerine. Orijinalinde tabii ki serpiliyor. Ben tadını çok beğendim ve bu humus tarifini mutlaka tekrarlayacağım. Çok güzel oldu gerçekten. Mutlaka deneyin diyorum. Çok pratik, şipşak bir şekilde hazır ve nazır. Afiyet olsun. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.